Türk futboluna barışı yaymak için beraber önce aramızdaki sorunları hallettik. Birbirine sarıldık, yola çıktık. Anadolu'dan büyük teveccüh gördük. Türk futbolunun adil ve adaletli yönetilmesi gerektiğine inanarak yola çıktık. Tabii yükümüz ağır. Bize bu teveccühü gösterenlere çok teşekkür ediyorum. Ben kazanmadım, ben bir şey kazanmadım. Türk futbolu kazandı. Cenab-ı Allah bize bu teveccühü gösteren insanlara bizi mahcup etmeyi nasip etmesin.
Başkanım, Türk futbolunu bundan sonra nasıl bir süreç bekliyor? Kafanızdaki ilk
Biz ilk önce kardeşliği yayacağız. Bize bir adım gelene 10 adım gideceğiz. Oldu bittiye götürmeyeceğiz. Yani biz yaptık, federasyon başkanıyız, yönetimiyiz, uyacaksınız kurallara demeyeceğiz. Amatör kulüplerin temsilcileriyle, 3. ligin temsilcisi, 2. lig, 1. lig, Süper Lig temsilcileriyle oturacağız, kendi sorunlarını masaya koyacağız. Bizdeki arkadaşlar, onların yetkili arkadaşları, futbolun sorunlarını futbolun aileleriyle beraber çözeceğiz. Teşekkür ederim.